Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan çiğ börek tarifim var. Hadi başlayalım. üç tane yufkamız var arkadaşlar. üç yüz dört yüz gram kadar kıymamız var. Bir tane soğan ince kıyılmış, biraz maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biberimiz var. Şöyle çukur bir kase içerisine malzemelerimizi alalım. Kıymamızı, ince kıyılmış soğanlarımız, bir tutam maydanozumuz var. Maydanozumuz birazcık fazla galiba, onu kenara koyalım. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığından birazcık daha fazla tuzumuzu da ekleyelim. Böreğimizin harcını güzelce karıştıralım. Harcımızın birazcık yumuşak olması gerekiyor. Onun için üç dört yemek kaşığı kadar suyu da ekleyelim. Şöyle iyice karıştıralım. Baharatlarımız da kıymamızla kaynaşsın. Yufkalarımızın üzerine sürerken bizi zorlamasın. Yumuşak bir harç olsun. İç harcımızı da hazırladık. Böreğimizi yapmaya başlayalım. üç tane yufkamız vardı. Yufkalarımızı güzelce düzeltelim, açalım. Bir rulet yardımıyla ortadan ikiye ayıralım. Kestiğimiz yufkaları üst üste koyalım. Şöyle düzeltelim kendimize doğru. Daha sonra bu yufkayı da üç parçaya ayıralım. Toplamda bir yufkadan altı tane börek çıkacak. üç yufkamız olduğu için on sekiz tane böreğimiz olacak. Siz isterseniz ölçüyü artırabilirsiniz. Yufkalarımızı rahat yapacağımız bir şekilde yerleştirelim. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar e, harcımızdan alıp şöyle ince bir şekilde yerleş, sürerek yerleştirelim. İçerisinde topaklar kalmasın. Şöyle yassı bir şekilde süreceğiz. Bu arada unutmadan da yanımıza bir kase su alalım arkadaşlar. Böreğimizin uç kısmını yapıştırmak için. Yufkamızın iki ucunu birden içe doğru katlayalım. Şöyle üstüne tekrar katlayalım. Şu şekilde üzerine yapıştıralım. Bu şekilde daha rahat olacak sanki. Şöyle düzeltelim. Ee, dediğim gibi bir yemek kaşığı iç harcımızdan alıyoruz. İnce bir şekilde e, iyice sürüştürüyoruz.
Topak kalmayacak şekilde. Daha sonra yufkalarımızın iki ucunu birleştirip e, bu şekilde katlıyoruz. Yassı bir şekilde olacak, dikdörtgen şeklinde. Bu arada arkadaşlar bu böreğin en güzel tarafı dip, tam bir dipfriz böreği e, hazırlayıp kızarttıktan sonra dipfrize koyup saklayabilirsiniz. Dipfrizden çıkardığınız zaman teflon tavada içerisine yağ sürmeden gözleme yapar gibi e, alt üst kızarttığınız zaman gerçekten çok lezzetli bir börek olacak. En sevdiğim hali. Böreklerimizi büyükçe bir servis tabağına güzelce yerleştirelim. Şöyle yapışmasınlar. Böreklerimiz pişmeye hazır. O zaman ne yapıyoruz? Doğru mutfağa. Hadi bakalım, hemen pişirelim. Tavamızın içerisine bir bardak yağ dökelim. Yağımız ısınınca böreklerimizi kızartmaya başlayalım. Yağımız ısınmış. Artık böreklerimizi kızartabiliriz. Arkadaşlar börekleri kızarttıktan sonra e, üst üste koyarken her katın arasına e, kağıt havlu serelim. E, öyle koyalım böreklerimizi. Şu şekilde böreklerimizin hepsini de kızarttık. Çok güzel görünüyorlar. Evet. Böreklerimiz pişti arkadaşlar. Afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğenme butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.